İnsanlar paranın icadından sonra pek çok farklı şeye değer biçtiler. İnsanların talep gösterdiği şeylerin değeri ise artmaya başladı. Örneğin baharatlar, altınlar, gümüşler ya da sanal para birimleri. Zengin insanlar bazı şeyler için kaşiflere ya da bilim adamlarına borç verebiliyor ya da finanse edebiliyorlardı. İşte bu gelişen Avrupa'da kredi denilen şeylerin önemini gittikçe arttırmaya başlamıştı. Avrupa'nın dünyada egemen hale gelmesinin kaynağı vergilerden çok kredilerle yürümeye başlamıştı. Tam da bu zamanda, yani bin dört yüz seksen dörtten bahsediyorum, dünyada verilmiş en değerli kredilerden birini İspanya Kraliçesi Isabel Kristof Kolomb'a vermiştir. Ve bu kredi İspanya'nın Amerika'yı fethetmesini sağlamıştır. Amerika'da ele geçirilen zenginlikler sayesinde tüccarların yatırım isteği artmıştır. Amerika'dan gelen çeşitli baharatlar, altınlar ve yeni keşfedilen tarım ürünleri İspanya'yı global bir güç haline getirmeye başlamıştır. Krediler yeni keşifleri finanse ediyordu. Keşifler, yeni koloniler ve el değmemiş kaynaklar demekti. Kaynaklar sisteme güven sağlıyordu ve çark bu şekilde tamamlanıyordu. Ancak bunlara rağmen her keşif başarılı dönmüyordu. Hatta bazen giden gemiler geri bile dönmüyordu. İnsanlar paralarını koruyabilmek için sınırlı sorumlu anonim şirketlere yöneldiler. Bu şekilde başarısız dönen bir seferde tüm paralarını kaybetmeyecek, ancak hala kar edebileceklerdi. Süreç içinde Avrupa'da kompleks bir ticari sistem oluşmuştu ve bu ticari sistemler bazı Avrupalı devletler arasında, hatta zamanı geldiğinde Osmanlı İmparatorluğu ve Yunanistan arasında gerçekleşecek savaşlarda bile görünmeyen bir güç ama çok önemli bir rolü üstlenecek. bin beş yüzlü yıllarda İspanya bu ticari gücü sayesinde gücü elinde bulunduruyordu. Ancak yıl bin beş yüz altmış sekiz olduğunda Hollandalılar bu büyük güce karşı duracaklardı. Hollandalıların İmparatorluğu'na karşı nasıl üstün gelebileceği büyük bir merak konusuydu. İspanyolların hem Hollanda'dan daha güçlü olmasının yanı sıra hem de okyanus ötesindeki sömürgelerinden aldığı büyük bir finansal gücü vardı. Ancak bütün bunlara rağmen uluslararası alanda İspanyollara olan güven hem hukuksal hem de finansal açıdan giderek azalmaya başlamıştı. İspanyol İmparatorluğu zaman içinde hem kolonilerini koruyacak hem de ana ülkesini koruyacak orduyu finanse edememeye başlamıştı. İşte tam da bu zamanda Hollandalılar kredinin gücünü gerçek anlamda kullandılar.
Doğru finansörler bularak karada savaşmayı çok beceremeyen Hollandalılar gerekli yerlerden tuttukları filolarla global dev İspanya'ya karşı ancak sinek olabilecek bu küçük devlet İspanya'nın zaaflarını kullanarak, ki bu zaaflar daha demin bahsettiğim şeyler, sadece sekiz yıl içinde bağımsızlıklarını kazanmayı başardılar. Öyle ki bağımsızlıklarını kazanmakla kalmayan Hollandalılar İspanya ve Portekiz'e karşı okyanuslarda bir rakibe dönüştüler. Kredinin gücünü akıllıca kullanan Hollanda, finansörlerinin güvenini kazanmakla kalmadı, aynı zamanda Amsterdam'ı bir ticaret ve liman merkezi haline getirdi. Hem hukukun üstünlüğünü, hem bireysel özgürlüğü, hem de kredinin gücünü, ticareti akıllıca kullanan Hollanda daha çok finansör bulmaya başladı. Elinde olmayan parayı iyi yöneterek İspanya İmparatorluğu'nu devirmekle kalmadı. Öyle ki Hollandalılar gelecekte hepimizin çok iyi tanıdığı, çok ünlü bir şehir olan New York'un da temellerini atmayı başardı. Peki İspanyol İmparatorluğu finansörlerinin güvenini nasıl kaybetti? Her şeyden önce Hollanda'da daha önce de bahsettiğim üzere var olan hukuksal üstünlük, herhangi bir durumda devletin size borcunu ödeyebileceğini gösteriyordu. Bunun yanında hukuk İspanya'da kraliyet ailesinin elindeydi. Yani sizin açtığınız herhangi bir davayı kraliyet ailesine karşı kazanmanız çok düşük bir olasılıktı. Ayrıca şunu düşünün. Siz bir yatırımcısınız. Bir Hollandalı ve bir İspanyol sizden yatırım istiyor. Biliyorsunuz ki Hollandalı kişi bir şekilde borcunuzu ödeyemezse, ki bu çok düşük bir ihtimal, hukuk sistemleri sayesinde borcunuzu kolaylıkla geri alabiliyorsunuz. Ayrıca daha önceden bildiğiniz üzere Hollanda piyasasına karşı çok güçlü bir güveniniz var. Öte yandan İspanyollar sürekli girdikleri farklı savaşları finanse etmekle meşguller. Bu yüzden verdiğiniz parayla doğru bir yatırım yapacaklar mı bilmiyorsunuz. Ayrıca onlara daha önceden olan güveniniz çok az ve verdiğiniz parayı geri alma garantiniz yok. Şimdi bu sistemde hangi tarafa borç vereceğinizi, finanse edeceğinizi, kredi vereceğinizi siz düşünün. Yani kısacası insanların, ülkelerin güvenini kaybetmemek ve hukukun üstünlüğünü sağlamak ne kadar önemli olduğunu tarihin farklı alanlarında görebiliyoruz. İlk videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.